21 sizlere uygarlığın doğuşuyla ilgili olarak bir konu anlatacağım. Uygarlık nerede, nasıl doğdu? Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Umarım sıkıcı olmaz. Elimizden geldiğince renklendirmeye çalışacağız ama malum bu konular öyle çok fazla insanların dikkatini çeken ve çok da dinlemeye meyilli oldukları konular değil. Ama biz yine de anlatalım, istifade edilmiş olsun. Hem de ben bir şekilde ben de zihnimdeki bu bilgileri canlı tutmuş olayım. Çünkü eğer bunları bu şekilde canlı olarak tutmazsanız, tekrarlamazsanız zaman içerisinde kaybolup gidiyor. Uygarlık dediğimiz zaman aklımıza ilk gelmesi gereken bilgi veya bölge Mezopotamya. Yunanca bir kelime Mezopotamya. Mezos ve Potamos kelimelerinden türetilmiş, nehirlerin arası anlamını taşıyor. Mana olarak işte iki nehir arasındaki ülke demek oluyor. Bu iki nehirden bahsedilmiş olanlar Dicle ve Fırat nehirleri. Dicle Nehri ve Fırat Nehri biliyorsunuz Anadolu'dan çıkıyor. Kuzeydoğu Anadolu'dan itibaren Ağrı Diyadin'den çıkıp Murat Suyu olarak efendim buradan uzun bir yolculukla yaklaşık 10 civarında ilimizi gezerek, dolaşarak Basra Körfezi'ne dökülüyor. Elazığ'da Fırat adını alıyor. Kargamış'tan Suriye'ye girip burada Kurna mevkiine kadar devam edip Irak'ta Şattül Arap dediğimiz bölgeye gelindiğinde buradan da denize dökülüyor. Dicle Nehri'ne gelince bu nehir de yine aynı şekilde Büyük Zap, Küçük Zap olarak doğuyor. Uzun bir seyahatle beraber yine ülkemizin sınırlarından dışarıya çıkarak Suriye'den Irak'a geliyor ve Irak'ta yine Kurna civarında Fırat'la birleşiyor ve buradan Şattül Arap su yolunu oluşturarak Basra Körfezi'ne dökülüyor. Gördüğünüz gibi bu iki nehir Mezopotamya için çok önemli. Yani bölge tarihini ortaya çıkaran bu iki nehirdir. Hatta bu nehirlerden Fırat, cennetteki ırmaklardan birisi olarak hadislerde söylenir. Diğerinin Nil olduğu da söylenir. Ancak şu var ki Dicle ve Fırat gerçekten dünyanın bu bölümünü bir cennet haline dönüştürmüştür. Belki de Hazreti Peygamber'in kastedilmiş olduğu dünya cennetinin oluştuğu yer, mekan da bu Mezopotamya toprakları olarak değerlendirilebilir. Şimdi bu nehirlerin ayrı bir özelliği var. Şattül Arap'a kadar akıyorlar. Beraberinde getirmiş oldukları toprakları burada bir kum yığını, toprak yığını şekline dönüştürüyorlar. Ve buradan itibaren ırmağa doğru gidecek su dağılarak bütün delta boyunca yüzeye yayılıyor. Bu kısımlar bir su gölü halini alıyor. Dolayısıyla Mezopotamya'daki bu bölgeye Sümerler zamanında Deniz ili de denmiş. Buralar balçıktan oluşuyor. Her taraf balçık dolu, çamur dolu ve buralar bataklık halinde. Zaten ilk dönemlerde buralarda bir iskan söz konusu değil. Hani Mezopotamya dediğimiz zaman bizim aklımıza gelmesi gereken yer yukarı Mezopotamya ve Orta Mezopotamya dediğimiz bölgeler. Ama belirli bir dönemden sonra artık yavaş yavaş deltanın Basra Körfezi'nin daha ileri bölgelerine doğru geçmesiyle arkalarda kalan kısımlar sürekli olarak çamur halinden toprak haline dönüşüyor ve daha sonra da yine insan eliyle buralara açılan drenaj kanalları sayesinde buralar kurutularak tarıma elverişli bir hale geliyor ki bu işlemlerin yapılmasından sonra Orta ve Yukarı Mezopotamya bölgesinden çok daha mümbit bir tarım alanı bu bölgede meydana gelmiş oluyor dolayısıyla. Şimdi bunu Üç bölümde inceliyoruz. Neyi? Mezopotamya'yı. Aşağı Mezopotamya, Orta Mezopotamya ve Yukarı Mezopotamya. Aslında yukarı ve aşağı olarak iki şekilde adlandırmak daha doğru ama gelişen tarihi süreç içerisinde bu üçe çıkarılmış. Daha doğrusu bu bizlerin, tarihçilerin yapmış oldukları bir yapay adlandırma. Bu orta bölge bugünkü Bağdat dolaylarını içeren Agade kentinin de bulunduğu bölge. Yani Akatların devletlerini kurmuş oldukları kentleri olan Agade'nin bulunmuş olduğu Bağdat ve çevresi. Bunun kuzeyi, yani ta Bağdat'ın kuzeyinden yukarıya doğru Diyarbakır'a, Antep'e, Urfa'ya kadar uzanan, hatta böyle Güneydoğu Toroslarına kadar uzanan o bölgelerde Yukarı Mezopotamya olarak adlandırılıyor. Bunun haricinde Yukarı Mezopotamya'nın biraz daha güney kısımları Assur olarak adlandırılırken Orta Mezopotamya Akat ülkesi de kastediyor ve Güney Mezopotamya dediğimiz bölgenin Bağdat'la Babil arasındaki bölgesi Kalde olarak, yani Babil olarak adlandırılıyor. Babil, Tanrı kapısı manasında. Bunlar da yine Sami kökenli halklardan bölgenin diğer unsurlarıyla beraber karışarak bunlar Akatlardan sonraki dönemler içerisinde Babil Krallığı'nı burada oluşturmuşlar. Bunun güneyindeki bölgede Sinear bölgesi olarak adlandırılıyor. Bu bölgeye Sümer ülkesi de adı veriliyor. Yani Sinear varken daha yukarılarda bu kavramlar henüz yoktu. Oralar daha sonraki dönemlerde oluşan kavramlardır. Yani bizim Mezopotamya dediğimiz zaman aklımıza bir anda dörde ayrılmış Sümer, Akad, Babil ve Asur medeniyetleri gelmeyecek. Önce Sümer gelecek. Sümer'in bitişiyle beraber Akad medeniyeti gelecek. Bir 200 yıl kadar bunlar devam ettikten sonra tekrar Sümerler etkin olacak. Bir 100 yıl kadar 3. Ur sülalesi bölgede egemen olacak. Onun ardından efendim Akad sülalesinin ardından tekrar Sümerler ve bundan sonra da göç toplumları meydana gelecek. Amurrular gibi. Efendim İsin, Larsa ve Eşnunna krallıkları buralarda kurulacak. Ondan sonra sıra diğerlerine gelecek. Yani Asur ve sonra da Babil krallıklarına kadar süreç devam edecek. Ama biz şu anda başlangıç dönemindeyiz. Sadece hani kafalarda böyle bir düşünce oluşmasın diye suyun yolunu baştan kesmek maksadıyla bu bilgiyi vermiş olalım. Evet, buralarda Dicle ve Fırat'ın çok önemli bir fonksiyon üstlendiğini söyledim. Yani nedir burada akan iki ırmak? Daha yukarıda da akıyor aynı şekilde Anadolu'nun Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde. Yine bunlar birleşiyor. Tabii ki buralarda da bu ırmaklar etkin bir güç veya bir medeniyete menba olacak bir fonksiyona haizler. Ama aşağıda üç önemli fonksiyon var. Birincisi bu ırmakların binlerce yıldır taşımış olduğu alüvyonlar. Bu alüvyonları sebebiyle oluşmuş bir nemli toprak, böyle tarıma çok müthiş derecede elverişli bir toprak. Sonra güzel bir hava, yani yılın 11 ayı sıcak bir iklim ve <clears throat> insan faktörü bir araya geldiğinde burada medeniyetin doğuşunun izleri görülmeye başlıyor. Neden? Çünkü ilk dönemlerde serbest halde, Paleolitik dönemde belki biraz göçebe olarak yaşayan insanlar Neolitiğe geçişle birlikte tarıma başlamışlar ve tarım onları müşterek çalışmaya sevk etmiş. Hani bizim Anadolu'da imece adını verdiğimiz usul gibi. Buralarda eken, biçen insanlar birbirlerine ihtiyaç duymuşlar. Su, sulama için kanallar, drenajlar yapılmak suretiyle işlerini kolaylaştırmaya çalışmışlar. Her sene belirli mevsimlerde suyun taşması ve oradaki rüsuplu, çamurlu tabakanın bütün ovaya yayılması, ardından bu toprakların ekilip, biçilip harman edilmesi ve sonradan hasat yapılması buralarda bir otorite gücünü ortaya koymuştur. Yani böyle bir gücün varlığını gerekli kılmıştır. Ve ilk devlet teşekkülü de bu sayede oluşmuştur. Zaten eğer bunlar olmamış olsaydı burada bir devlet teşekkülü olmayacaktı. Bütün bu bölge görüldüğü gibi son derecede verimli topraklar. Bunun güneyine doğru gittiğimiz zaman Arabistan Yarımadası'nı ve bunun kuzeyinde Arap çöllerini ve onun da kuzeyinde Suriye çöllerini görmekteyiz. Bu bölgeler aslında tarihin ilk dönemlerinde, yani Holosen'le birlikte, tabii burada hani bir kavram kargaşası olmasın, o dönemler tarihe girmez, biraz ağız alışkanlığıyla onu söyledim. Prehistorik devirlerin, tarih öncesi devirlerin ilk aşamalarında buralarda çok mümbit sahalardı. Ancak kutupların daha kuzeye kaymasıyla beraber buradan yavaş yavaş nemli topraklar ve hava kuzeye doğru çekildi ve buralar Büyük Sahra, Arabistan çölleri, işte Libya, Cezayir, Tunus'a kadar uzanan, Fas'a kadar uzanan o bölgeler hep böyle çöllük alanlar olarak kalmaya başladı. Bu nedenle aşağı bölgeler biraz daha verimsiz alanlardı. Sadece buralarda bölgesel olarak vahalar bulunuyordu. Bu vahalarla bu insanlar ihtiyacını karşılıyordu ki bu bölgeler daha çok Sami kavimleriyle doluydu. Bu Sami kavimleri daha sonra 3. bin yıldan itibaren kuzeye doğru göç etmeye başlayacaklar ve bunlar Mezopotamya topraklarına gelip buralarda bağda, bahçede, bostanda önce işçi olarak çalışacaklar. Ardından da bunlar orduya dahil edilecek ve zaman içerisinde bunlar orduda da kalabalık ve üstün bir duruma gelince de işte Akad Kralı Sargon'un yapmış olduğu gibi bir darbe yaparak bölgede üstünlüğü ele geçireceklerdir. Şimdi her bir konuya girdiğimizde buradan bir hani ilmek çekip konuyu ilerletebiliriz. Ama bazı yerlerini bırakmak durumundayız ki önce bölgenin nasıl bir tarihi coğrafyaya sahip olduğunu ve hangi güzel olanaklar sayesinde bölgede tarımın ve uygarlığın başladığını öğrenmiş olalım.
Şimdi bu bölgenin başka bir özelliği daha vardı. Eski Mısır'da olduğu gibi buralarda taş veya granit alan çok fazla değildi. Bu nedenle bunlar bina inşaatlarında genellikle kerpiç kullanıyorlardı. Daha sonra pişirme teknolojisini de öğrenerek bu kerpiçleri tuğlaya çevirmişler ve yapılarını bu tuğlalardan yapmışlardır. Şimdi zaman sürekli olarak akıp gittikçe bu kerpiçler veya tuğla doğal şartlar altında eriyerek bir yığın haline gelmiş ve bu yığınlar Anadolu'da höyük olarak, ören olarak adlandırıldığı gibi Mezopotamya'da da tel olarak adlandırılmış. Yani tepe manasında. Tabi bunlara İran'da da tepe adı verilmiş. Yani buraların her biri bir medeniyete işaret ediyor. Aşağı Mezopotamya böyle düzlük bir ova görünümündeyken yukarı Mezopotamya'ya doğru çıkıldığında buraların daha dağlık ve arazi şartlarının zor olduğunu ve iklimin de biraz daha sert olduğunu görüyoruz. Ancak buralar o dönem şartlarında tufandan sonraki yaşamın da merkezi olarak yine bizim için çok büyük bir önem taşıyor. Bunu da ifade etmek isterim. Şimdi bölgenin ilk unsuru olan Sümerlerin bu bölgeye, bu topraklara ne zaman ve nereden geldikleri hakkında net bir fikir yok. Bazıları bunların Orta Asya'dan geldiğini söylüyorlar ama bunu söylerken saçmalıyorlar. Çünkü bu dönemlerde Orta Asya'da Sümerlerin medeniyetini çağrıştıracak herhangi bir kültür tabakasına rastlanmıyor. Efendim Anav gibi, Kelteminar gibi, Karasuk gibi, Takarip gibi kültürleri bunlar Sümerlerden çok daha eski olarak düşündükleri için bazıları bu hatayı yaparak tarihi kıyaslama yönteminde hata yapıyorlar ve bu nedenle de vermiş oldukları bilgilerin çok da gerçekçi bir anlamı kalmıyor dolayısıyla. Şimdi Sümerlerin isim vermiş oldukları bu ırmaklar, yani Dicle ve Fırat ırmaklarının o dönemlerdeki adları mesela Purattu olarak geçiyor ve Tiglat olarak geçiyor. Bunların Sümerce olmaması sebebiyle Sümerlilerin bölgeye farklı yerlerden geldiklerini düşünüyorlar. Belki de Farklı bir bölgeden gelmiş olabilirler diyeceğiz ama etrafta şu anda onların gelmiş oldukları yeri bize anlatacak ve o medeniyete işaret edebilecek herhangi bir unsur söz konusu değil. Dolayısıyla da bu bölgede Sümerleri bölgenin asıl unsurları ve yerli ahalisi gibi görmek daha doğru bir yaklaşım olur. Şimdi burada bazılarının yine Sümer dilindeki yaklaşık 200 kadar tespit edilmiş Türkçe kelime dolayısıyla bunların Türk olabileceği veya Proto-Türk oldukları yolunda bir açıklama söz konusu. Bu da çok doğru değil. Çünkü diller birbirine geçirgen ve birbirlerinden kopyalayarak veya birbirlerinden çalarak bugünlere ulaşmışlar. Şimdi bununla ilgili ben size tam milattan önce 2. binli yıllardan bir örnek vereceğim. Burada hemen siz de bazı kelimeleri tanıyacaksınız. Mesela bunlardan bir tanesi Ninda, et, ezzatteni, vatara, ekutteni. Yani ne dedim? Ekmeği yiyin ve suyu için. Burada 3 tane bildiğiniz kelime var. Bakın bir cümle içerisinde vatara, su, ninda, ekmek, et, yemek. Şimdi bunların hepsi İngilizce'de de var, Kürtçe'de de var, Arapça'da da var. Hatta Türkçe'de de benzer şekilde bunların örneklerine rastlıyoruz. Dolayısıyla şimdi bunları bizlerle akraba olarak değerlendirmek biraz hatalı bir yaklaşım olur. Yani dillerimizle gramerimiz yine hiç birbirine uymuyor. Daha pek çok farklılıklar var. Ama zaten işin aslına bakılırsa hepimiz tek bir insan neslinden geldiğimiz için hani onların Prototürk olmaları, sonradan Türk olacak olmuş olmaları bizi aslında çok fazla etkilemiyor. Etkilememiş olması da lazım. Zira bugün yeryüzünde her yer Türklerle dolu. Ancak bu Türklerin birbirlerine şu anda çok da fazla bir katkıları olduğu da söylenemez. Evet, buraların coğrafi yapısından genel olarak bahsettik. Buraların tarih öncesinden ve Bu dönemlerden kısaca bahsederek konumuzu tamamlamak istiyorum. Bu bölge, yani Mezopotamya bölgesi, Orta Çağ'da Araplar tarafından El Cezire olarak adlandırılmış. Akatlar o güney bölgesine, kendilerinin yaşamış oldukları bu alana Mat Akkadim adını veriyorlar. Yani Akat ülkesi adını veriyorlar. Şimdi kuzeye doğru çıktığımız zaman Paleolitik devirlerden itibaren bölgede kalıntılara rastlıyoruz. Barda Balka, Küçük Zap bölgesi üzerinde Hazermert mağaraları, Barda Balka mağaraları, Şanidar mağaraları, bunlar paleolitik taş aletlerin ve kalıntıların bulunmuş olduğu yerler. Neolitik döneme baktığımız zaman da burada Carmo'yu, Hassuna'yı, Çayönü'nü, Diyarbakır'daki Nevali Çori'yi, Göbekli Tepe'yi, Şanlıurfa'daki Magzaliye'yi, Samarra'yı, Tel Es-Savvan'ı, Tel El-Halaf'ı, Habur'dadır orası da, Ubeyd'i, Tel Mathur'u, Tepe Gavra gibi Neolitik döneme ait bazı yerleşme yerlerini de unutmamalıyız. Ama genel olarak baktığımızda Mezopotamya'nın Neolitiğini biz örneklendirirken milattan önce 6000 ve 5600 yılları arasındaki Hassuna ve Samarra dönemini örnek alırız. Mezopotamya buraya kıyaslanır. 5600 ve 5000 yıllarında Halaf dönemini görürüz ve 5500 ile 4000 yılları civarını da Ubeyd dönemi olarak alırız. Buralar bölgenin Neolitik kültürlerini ifade ederken 4000 ile 3100 yılları arasındaki kültür Uruk dönemini ve 3100'den 2900'e kadar olan dönemlerde Cemdet Nasır kültürlerini ifade eder. Bu dönemler aynı zamanda Mezopotamya'nın protosunu, yani ön tarihinin oluştukları dönemlerdir. Yazı burada Uruk'ta ve Cemdet Nasır tepelerinde başlamıştır. Bununla ilgili bütün bilgiler ve kayıtlar mevcuttur. Buna göre Mezopotamya tarihini biz örneklendiririz. Bundan sonra Uruk ve Cemdet Nasır'dan sonra erken sülaleler devri dönemi başlar ki bu dönem Nuh tufanının da olduğu tarihlerdir. Bu nedenle Hazreti Nuh'un yaşadığı dönem olarak bu tarihler bizlere emsal olarak verilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esen kalın.